Biz de yıl sonu planlaması yapıyoruz da Semih'ciğim.
Aynen öyle.
Lokumların hepsini yeme. Yemek tasarruf akı.
<laughs> Canım, bu nasıl bir misafirperverlik ya?
Pazartesi ve cuma günleri. Mesele ekonomideyim.
Ben de pazartesi cuma buradayım. Atilla Bey, siz göbeği açık geziyorsunuz yayın sürekli.
Fiyatımız orta. Ah man.
Atilla Bey, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Tek bir şey söyleyeceğim. Zam yüzde otuz dokuz, altına yokuz. Hak, hukuk, adalet.
Şimdi Atilla Bey, öncelikle sponsorumuz Pluxee'ye çok teşekkür ederiz.
Geri geldiği için de çok mutluyuz.
Birazdan kendilerinden ve güzel özelliklerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz finansal operasyonlar çok büyüdü. Her yerde finansal operasyon var. Son şüphelilerde bir imam ve müezzin tefecilik yapmışlar.
Valla pozitif tarafından bakalım. İmam hatiplerde iyi eğitim veriyorlar. Demek ki finansal okuryazarlık bayağı yükselmiş. Çünkü tefecilik yapmak hiç kolay değil. Yani dörtte para, dört, yüzde dörtten para alıp altıya satmak değil. Orada ödebi, ödeyebilme gücünü kestirip bir anlamda reyting yapabilmek.
Hmm, rating sistemi.
Tabii yani camiana çok yakın olacaksın. Hepsinin bileceksin gelirini giderini. Ona göre o parayı vereceksin. Yoksa bu lütfen dini bir yorum olarak anlaşılmasın. Yani onların da geçim sıkıntısı olduğunu biliyorum. Bu insanlar da toplumun en önemli hizmetlerini yerine getiriyorlar. Bu yozlaşma ve gelir dağılımı adaletsizliği. Doğuştan buna niyetli olanlar da var.
Tabii ki her şey de ondan değil yani.
Eyvallah. Ama yani adam silahlı soygun yapsa belki daha az normal bulurum ama tefecilik ya Kur'an'da yasak yani. Hani ilk, ilk kurallardan biri diyebiliyorum.
Ya biz faize karşı olduğu için ekonomik kriz çıkartan bir ülkeyiz kendi kendimize.
Evet.
Şimdi Atilla Bey, madem gelir adaletsizliği falan dediniz.
Evet.
Şimdi büyüme verisi açıklandı. Büyüme verisinde gördük ki özel tüketim gayet güçlü bir şekilde iç tüketim, özel tüketim artıyor. Hatta senelik dört nokta sekiz, yüzde dört nokta sekiz. Biz aynı zamanda sektörel bazdaki hareketleri de işlem hacimlerini de takip ediyoruz. Ciro endeksini falan. Şunu görüyoruz. Aynı sektörde olsa bile daha üst segmentte oynayan markalar, şirketlerin işleri iyi gidiyor. Daha orta ve alt gelir grubuna hitap eden şirketlerin işleri kötü gidiyor. O şirketler daha zorda.
Evet.
Otomotiv satışları mesela, ben grafiğini gördüm bugün, şaşırdım. Sene bitmeden rekor kırmış. Tarihin en yüksek otomobil satışına ulaşmış vaziyetteyiz.
Evet.
Tüketim harcamalarına baktığınızda nasıl bir Türkiye ekonomisi görüyorsunuz? Nasıl bir gelir adaletsizliği görüyorsunuz?
İşte buna K şeklinde büyüme diyorlar.
Ne şeklinde?
Yani K şeklinde, K, K.
K. Ha, şu bir aşağı bir.
Hani P K K olduğu için K demiyorum, K diyorum. Aman ne olur ne olmaz. Bugün Yüce Önder, yarın bebek katili, biz arada kalıp içeri gireriz diye. K'nın bir bacağı yukarı çıkıyor. Yani bu zengin gittikçe daha çok zenginleşiyor. Yalnız kendi yaptığı operasyonel faaliyetlerden değil, faiz yüksek olduğu için oradan da kazanıyor. E, fakirin birikimi yok. Aksine kredi borçlu.
Gittikçe fakirleşiyor. O da K'nın alt ayağı. Bu maalesef bütün kapitalist sistemin sorunu haline gelmeye başladı. Diyor, diyorlar ya dünyada işte aşırı sağ yükseliyor falan diye. Bunun çok basit bir sebebi var. Çünkü aşırı sol popülist şeyler geliştiremiyor. Ha bu bir eleştiri değil. Geliştirmesin, geliştirmesin tabii. Kamucu şeyler geliştirsin. Ama hakikaten insanların bugün Türkiye'de yirmi iki bin lira kazanan bir insanla Amerika'da saatte on beş dolar kazanan bir insan arasında hiçbir fark yok geçim açısından. Çünkü oranın fiyatları daha pahalı. Neyse, bizdeki mesele çok basit. Bizde siyasal sistem bütün ağırlığıyla insanların verimliliğini emiyor. Amerika'da bir ara yapılırdı, hala da var eminim. E mesela Nisan'ın on beşine kadar kazandığınızın hepsini devlet alıyor diye yazarlardı yani. Bu vergi yükünü gösterir.
Yani anladım tabii.
Hani on iki ayın yüzde kaçını vergi veriyorsunuz. Türkiye'de devletin bizden çaldıkları veyahut da hakkımız olmasına rağmen elde etmemize müsaade etmediklerini şey yaparsak bu oran Ağustos'u Eylül'ü geçer. O kadar ağır bir şekilde insanların çalışmasını, emeklerinden yararlanmasını engelliyor ki bu vazgeçilmez bir hale geldi. Ve bugün çıkan bir haber de uzun süredir söylediğim şeyi doğruluyor. Yakında çok ağır sosyal sıkıntılarla karşılaşacağız. Bugün yakalanan çetenin adı Kimsesizler Çetesi. Yeri belli. Yine bir İstanbul'un varoşu güzel bir nahiyesi. Ve evet tabii on yedi on sekiz yaşındaki genç hiçbir eğitimi yok, hiçbir becerisi yok, iş bulamıyor. Çeteciliğe başlayacak. Yakında bunların sokaklarda da faal olduğunu görmeye başlayacağız. Yalnız ekonomik değil, aynı zamanda çok ciddi yan etkileri olabilecek asayiş sorunlarıyla da karşı karşıya. İnsan trafiğinden işte akla gelebilecek her türlü burada söylememin yasak olduğu faaliyete kadar hepsinin boyutlarının hızla arttığını zaten görüyoruz. Bir ülkenin İçişleri Bakanı sene boyunca tevkif ettiği ya da derdest ettiği çeteleri sayıyor, bine varmış abi ya. Kimse de soruyu sormuyor kardeşim, senin görevin o çetenin oluşmasını engellemek diye. Ve bu böyle gururla yayılıyor.
Yeah.
Kaç tane çete var ya? Bir ülkede kaç çete olur ya?
Diye kaç çete olur?
O, ne bilmiyorum, onu sormak lazım.
Maksimum kaç olur yani?
Kaç tam zamanlı çete oluşabilir?
Bak kap, Türkiye'nin ka- büyüme kapasitesi gibi çete kapasitesi ne mesela?
Bunlar Evet, ya bunları da KOBİ ve büyük işletme diye ayırmalı. Yani yirmi üyeli, yüz, iki yüz, bin üyeli olan, yabancı ortaklığı. Mesela yaset yerine ya chat kurulabilir. Ya çok ciddi bir sorun ama başta da söyledim.
Ama
Hakikaten artık yani bunların gün geçtikçe ağırlaşması bir kenara, toplumun tamamen suni ve yanlış çözümler peşinde koşturulması da ikinci bir sorun.
şimdi Atilla Bey şunu soracağım. Bu hani hem geri adaletsizliği hem de çeteleşme, onun sonucu olarak çeteleşme. Bunun ana sebebi ekonomik mi yoksa adalet mi? Şunu sormak belirtmek istiyorum. Panorama, biliyorsunuz Panorama Direktörü Adem Eten'in son bir Panorama T R'nin anketi var ve araştırması var ve adalet ilk defa ekonomiyi yakalamış.
Evet.
Adalet sorunu ilk defa ekonomi sorunu yakalamış.
Evet.
Tabii ki zaten Türkiye hiçbir zaman çok zengin bir ülke olmadı zaten. Çok refah toplumu olmadı. Ama çeteleşme bu kadar da çok değildi.
Evet.
E, bence buradaki ana gerekçeyi ekonomi olarak koymak biraz da adaletsizliği saklamak gibi oluyor.
Kesinlikle. Yok hayır, siyasal sistem zaten söylüyorum yani. Birincisi bunlara göz yuman veyahut da hatta teşvik eden bir siyasal sisteminiz var. İkincisi hep Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Ekrem İmamoğlu, diğer e, tutuklu yargılanan C H P ve D E M belediye başkanları üstüne konuşuyoruz ama ticari davalarda da adalet olmadığını defalarca söyledim.
Siyasi.
Orada da parayı veren düdüğü çalıyor kardeşim.
E, bireysel güvenlikte de öyle. Taciz, her yerde öyle.
Her, her yerde öyle. Her yerde öyle. Bir kere bunu kaybettiğin zaman toplum hak arayışına bir cevap bulamadığı zaman ikinci bir negatif geri dönüşüm mekanizması başlıyor. O zaman kendin örgütleniyorsun veyahut da suç örgütlerine üye olarak ya da onlara haraç ödeyerek devletin koruyamadığı hakkını korumaya çalışıyorsun. Hakikaten bir Keynes'in tabir ettiği disequilibrium, dengesizlik ve gittikçe kendini bozan, kendini tamir eden değil, kendini bozarak tak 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 böyle eskiden neydi o langırt mı ne oynardık?
Hmm, top şey. Dangırt değil de şeydi. Anladım.
Elektrikli basardık, evet.
Çocukluğumda vardı.
O hale gelmeye başladı. Ama şunu da itiraf etmek lazım. Ben bir kapitalist olmama rağmen Hyman Minsky, burada Kindleberger isimlerini vereyim. Hiç kimse için bir şey ifade etmeyecektir ama hani
Tabii siz seviyenizi göstermek zorundasınız.
kapitalist sistemler kendi işlerinde dengede değillerdir. Daima gelir dağılımı adaletsizliği bozulur. Eğer gelir dağılımı adaletsizliği bozulmazsa Elon, Elon Musk gibi bir adam olmazdı. Bir miktar bozulmasına müsaade edeceksin. İşte burada sosyal devlet devreye giriyor. Gelir dağılım bozukluğunun iki sebebi olabilir. Bir, toplumdaki bazı bireyler çok e, nadir keşifleriyle çok büyük paralar kazanıyorlardır. Buna müsaade etmek lazım. İkincisi, işte globalleşme nedeniyle aslında sizin kendi içinde üretmeniz gereken şeyler başka yerlere kayıp o insanlar işsiz kalıyorlardır. Bunların ikisine de aslında ekonomik çözüm var.
Atilla Bey, istiyorsanız bir Pluxee parantez açarım.
Açalım, evet.
Sadece bir yemek kartından bahsetmiyoruz. Çalışanın olmazsa olmazı şirketin stratejik tasarruf yapabilmesini sağlayan Pluxee'den bahsediyoruz. Kasım ve Aralık ayı şirketler yeni seneyi planlıyor. Bu planlamayı yaparken Pluxee'nin avantajlarını görüp ona göre planlamaları şirketler açısından bu zor dönemde bir yeni bir kapı, yeni bir fırsat açabilir.
Pluxee'de klasik çok hepimizin bildiği yemek kartına öyle özellikler yükselmiş ki herkesin muhakkak en azından bir tetkik etmesi gerekir. Bir kere vergi planlamanızda ve nakit akımında çok önemli bir rol oynuyor. Kişi başına tasarruflarınız elli dokuz bin liraya kadar varabilir. Yani bir işçinize, çalışanınıza yemek kartı verirsin. Yani yüz kişilik bir kadronuz varsa senede altı milyon lira vergiden tasarruf edebiliyorsunuz.
Acayip bir rakam.
Bu da şey değil, yani bu klasik yemek kartının özelliğinin üstüne bir de işte doğum günlerinden, klasik tatil günlerinden bonuslara kadar çalışanını ödüllendirmeyi bu Pluxee kart üzerinden yapabiliyorsunuz.
Bonus.
Bu da tabii ki elemanınıza önem veriyorsunuz. Onun iş mutluluğunu ve size olan bağlılığını arttırıyor. Şirketin görünmeyen kazançları da oluyor.
Dijital sözleşme ve kolay kullanım ile operasyon yükü de azaltıyor şirketler açısından ki bu çok önemli dijitalleşme. Siz de bu yıl şirketinizde yeni bir başlangıç yapmak isterseniz Yeni bir kalemde tasarruf yapmak istiyorsanız özel teklifler aşağıdaki linkte. Levent Gültekin demiş. Bugünkü yayında dedi, daha doğrusu kendim izledim. Türkiye'de bir ekonomik kriz yok, siyasi kriz var.
Ya çok derin.
Bugün Türkiye'nin ekonomisinin başına dünyanın en iyi ismini getirseniz bile bu ekonomi bundan çok daha yoramaz.
Ona katılmıyorum. Çünkü zaten e, Türkiye ekonomisinin başına dünyanın en iyi ismi var. Sponsored by Mehmet Şimşek.
<laughs>
N T C Hazine ve Maliye Bakanı.
Evet, şakanızı yaptınız. Selamınızı çaktınız.
Mesajı verdik.
Mesajı verdiniz. Gerçekten
Cevdet abi emekli oluyor çünkü gelecek Mart'ta. Hani
acaba mı?
<laughs> hani şöyle bir atsak zarı bakalım ne gelir.
Acaba mı?
Olmazsa bu kusura bakma yani sene başından beri yaptığım bütün yayınlarda hepsinde söyledim. Kesin koyun yan yana göreceksiniz. Olmaz kardeşim. Çünkü bu insanlar memur. Bir Kemal Unakıtan vardı. O da sonra adı yolsuzluğa karıştı falan ama tek kuruş vermezdi.
Rahmetli. Evet, çok karıştı. O.
Erdoğan bile karşısında mum gibi dururdu. Ali Babacan'ın ilk dönemi de böyleydi. Sonra ne oldu? Parti içi dengeleri mahvettiler. Ve bir tek Erdoğan kaldı geriye. Ve Erdoğan ne söylese yapılmaya başlandı. Ve hemen arkasından Türkiye'de zaten hiç eksik olmayan rant rejiminin kurumsallaştığını gördük. Ya kardeşim bir üniversite var. Şırnak Üniversitesi galiba. Emin değilim. Mardin'de olabilir. Rektör kardeşine kadro açıyor danışman olarak. Ve adam Twitter'dan yazıyor sizi kabak dolması gibi oyacağım diye. Ya iş bu kadar açık açık yapılıyor artık. Dolayısıyla çok ağır bir siyasi kriz yaşıyoruz.
Tabii canım.
Ben kusura bakma susamayacağım. İmralı'ya heyet göndermek kadar aptalca bir şey yoktu. Madem ki Öcalan'la görüşeceksiniz, Zoom'la görüşün. Bak hemen arkasından ne oldu? P K K biz Öcalan bırakılmadan hiçbir şey yapmayız dedi.
Bazı.
Şımarttınız çünkü adamları. Hendek savaşları da böyle başladı.
Barzani'nin fotoğrafına ne diyorsunuz?
O tamamen bir rezillik. Böyle bir şey olmaz. Hadi bakalım Sayın Erdoğan elli arabayla New York'a gidiyor. Bir tane makinalı tüfekli koruma bulundursun yanında. Ne yapıyorlar adamı?
Amerika'ya değil, Almanya, Fransa hiçbir yere gidemez.
Hiçbir yere gidemez. Öyle bir şey olur mu ya? Bu şeyliğe bak.
Gitmemeli zaten ya, öyle şey mi?
Hayır yani bir de bu bak işte bu da sistemin laçkalığını gösteriyor.
Kabine mi burası?
Orada senin gümrük memurun, valin, kaymakamın hepsi bunun yanlış ve yasak olduğunu biliyor. Ama onlar anayasa ve kanunlara hizmet etmeye yemin etmemişler.
İşte birkaç sene önceki çözüm sürecinde de benzer şeyler inisiyatif alındı. Sonra hepsi
Ordu her gün, ben Murat Yetkin'den biliyorum. Ordu her gün rapor verdi. Bak bunlar silahlı çeteler şuralarda şuralarda yerleşiyorlar. Kimsenin silah bıraktığı yok diye. Ve acısını yine Kürtler çekti. Adamdaki terbiyesizliğe bak. Biz savaş kaybetmedik ki bize af yasası çıkartacaksın diyor. Sen ne diyorsun ya?
suç işlemedik ki.
Suç işle... Hayır savaş da kaybetmedim diyor. Neyse yani o, o da o da bu arada siyasi kriz, o da öldü.
Konumuza dönelim.
Onu da herkes unutsun.
Bitti mi o iş?
Barış süreci bitti. Bundan sonra artık hiç faydası yok. Adam açık açık söylüyor ya. Daha ne söyleyecek? Bese Hozat, öteki de Amat bilmem kim. Türkçe isimlerini hatırlamıyorum.
Zaten Suriye'deki iş de biraz.
Suriye'de de bugün Mazlum Abdi söyledi.
Protokolü iptal ediyoruz. Hiçbir şekilde yapmamıza imkan yok. Onları İsrail kışkırtıyor.
Evet, o iş iyi gitmiyor. İyi giden ne var mesela Türkiye'de? Ekonomi mi?
Ya iyi giden baktığında aslında toplumun bütün bunlara rağmen ayakta olması ve toplumdaki şefkat ve merhamet duygusunun devam etmesi var. Yani biz hep kötü örnekleri görüyoruz. Bu bir gerçek ama bu toplum hakikaten yozlaştığını ben de kabul ediyorum. Ama iktidar değiştiği anda böyle ahırdan salınmış yağız at gibi koşmaya başlayacak. Bu toplumda hakikaten e, akıl almaz bir kapasite.
Öyle diyorsunuz yani.
Ya işte bak iyi örnekleri konuşmuyoruz burada. Bir hanımefendi, bir değerli hocamız, Almanya'nın en önemli üniversitelerin.
Hmm, evet.
Kardeşim otuz beş yıldır bu mesleği yapıyorum. Son on yıldır iyice arttı. Londra, New York, gittiğim yerler, Boston, başka bir yere gitmem. Hepsinde en üst kademelerde Türkler var. Hepsinde. Bu adam niye gelip burada ne bileyim Z E B Bankası'nda ya da G U P Bankası'nda çalışmıyor? Çünkü nefes alamıyor. Dün akşam yine bir yabancı misafirimizle beraberim. Adam diyor ki sizin raporlarınızı bir tek sebepten alıyoruz diyor. Çünkü diyor siz siyaset yazmaya cesaret ediyorsunuz diyor. Al işte abi bak bu hale getirdik. Adam Türkiye'de siyaset yazamıyor. Yabancıya bilgi veremiyor.
Her şey siyaset belirliyor ama siyaset yazamıyor.
Yazamıyor evet. Çünkü diskurs devletin emrettiği diskurs olmak zorunda. Aksi halde fena halde cezalandırıyorsun. Ya bak iki bin on iki yılında biz A B'nin kapısına geldik. Bahaneleri kalmamıştı artık almamak için. O insanların hepsi yaşıyor. Türkiye'de senede yüzde beş toplam girdi verimliliği arttıran toplum hala orada. Hatta daha da yükseldiler. Veyahut da gittiler ama geri gelirler. Özal döneminde Özal dil sürçmesi. Özal döneminde geri geldiler. Global menkul kıymetlerin kapısına M I T mezunu çocuklar geliyordu bizi işe alın diye. Yine aynı şey olacak. Ben bir tek öneri getireyim. Bu sene asgari ücreti hiç arttırmayalım. Türkiye'de yeşil kart diye bir uygulama var değil mi? Sosyal güvenlik bütçesi var. Kişiler gelip açlık sınırının ne kadar altında olduklarını beyan etsinler. Zaten çalıştıklarına göre veya çalışmadıklarına göre gelirleri bellidir. Bunların hepsini bütçeden transfer edip karşılığında borçlanalım. Sene sonunda kişiler değil, Türkiye hazinesi bu işten daha karlı çıkacaktır. Çünkü maliyet efendim, enflasyonda hiçbir etkisi olmaz.
Enflasyon. Enflasyon.
Enflasyon, çünkü zaten adam asgari ücret özel sektörden alacak, devletten alıyor. Ne fark eder ki? İkisinde de gelir aynı. Sen besliyorsun adamı. Ha öyle beslemişsin, ha böyle beslemişsin.
Şirket beslemesin devlet, yani şirket e, emeği karşılığı vermedi, öyle düzelteyim.
Evet. Ama bak, evet pardon.
Şirket emeği karşılığında vermesin, o aradaki farkı devlet kendisi.
Şirket, şirket ücreti kendi belirlesin. Bir model teklif ediyorum.
Ha kendisi. Ha evet. otuz bin dedi şirket.
Tamam mı? Veyahut da şirket beş bin dedi abi.
Ha ben
beş bine çalışacak adam varsa gelsin çalışsın. Bir, işsizlik sorununu azaltalım. İki, dış piyasalarda rekabet sorununu ortadan kaldıralım. Her sektör hangi fiyata ücret, hangi ücrete rekabet edebiliyorsa onu versin. Bunun açığını devlet kapatsın. Ve söylüyor efendim, var var hiçbir şey önemli değil.
var mı öyle para? Öyle bir kaynak var mı?
Hiç şey değil ya. Yani bunun beş yüz bin konutun maliyeti kabası bir buçuk trilyon, iki trilyon. Bu ona mal olur en fazla. İnsanları doyurmak o kadar zor bir şey değil ya. Yani sonuçta adama ev almıyorsun, araba almıyorsun, karnı doyuruyorsun. Bu da belli işte yani. dört kişilik bir aile için doksan bin lira filan. Hesapla Türkiye'de böyle en fazla beş milyon altı milyon hane halkı vardır. Hesapla bunun giderini. Ben çok büyük olmadığını buldum.
Ama şey,
Ayrıyeten başka bir yararı da var. Bak sadece devletin ödeyeceği sosyal güvenlik yardımları açısından bakma. Bir, daha rekabetçisin, daha ucuza mal ediyorsun, enflasyon düşüyor. Çünkü işçilik maaşın beş bin liraya düşmüş. İki, ihracatın artıyor. Üç, kurumlar vergisi artıyor. Çünkü herkes daha karlı çalışıyor.
e, suistimal sebep olmaz mı? Benim şirketim var.
Ama bu yok. Bu hiç kullan, hiç girme oraya.
Niye?
Hiç girme oraya. Yani bu ekonomi de değil, temel bir sosyoloji şeyi. Eğer suistimale sebebiyet veriyor diye bir şeyi yasaklasaydık önce ekmek bıçaklarını ortadan kaldırmamız gerekir. Eğer suistimale neden oluyor diye bazı şeyleri yasaklama yoluna gidersek önce ekmek bıçaklarını ortadan kaldırmamız gerekiyordu.
Biraz demagoji.
Eylem bu mu daha iyi, bu mu?
Şov yapıyorsunuz. Şu anda ekrandan şov yapıyorsunuz.
Ama nasıl böyle tak diye tıkadım yani böyle.
Cevabım var da program akışı için bozmuyorum. Yanlış anlamayın. Şimdi tarım yüzde on iki küçüldü. Son bir haftanın tartışması bu. Önce bu açıklandı. Tarım yani işte Türkiye'nin büyüme rakamları açıklandı.
Tamam.
Tarım yüzde on iki küçüldü. İki gün sonra enflasyon gördük. Gıda fiyatları binde yedi azalmış gıdada.
Tamam.
Şu oldukça şaşırtıcı bir şeydi zaten. Hem sektör küçülüyor hem fiyatlar küçülüyor. Hepimiz <laughs> rejime başladık. Ne yaptık?
Şimdi önce bir evet ya küçüldükçe tabii daha ucuza veriyorlar yani.
<laughs> Detoks merkezi.
Daha da küçülmesin diye. <laughs> Ya önce bir teknik ayrıntıyı düzeltelim.
Tabii ki lütfen.
İkisi birbirine bağlantılı ama yani birinde gıda tarımsal mahsul çıktılarını ölçüyoruz. Ötekinde işlenmiş gıda fiyatlarını ve işlenmemiş gıda fiyatlarını ölçüyoruz. Yani bir üretim sürecinin değişik aşamalarında fiyatlara bakıyoruz ama genelde haklısın.
Hmm.
Yani bir nasıl bakarsan bak, TÜİK tüfesinin gıda kısmı çok düşük. Mesela TEPAV, hadi Türk İş'ten de bahsetmeyelim, solcudur diyelim. Mesela TEPAV bir on dokuz ya da bir yirmi dokuz buldu. İstanbul Ticaret Odası o bir yirmi sekiz buldu.
bir yirmi sekiz.
Bizde çok düşük çıktı. İkincisi son derece haklısın tabii. Aslında bir şeyin mahsulü yani tarım yüzde on iki daraldı demek. Hani ortalama konuşuyoruz. Senin yüzde on iki daha az şeftali, yüzde on iki daha az buğday ürettiğin demektir. E bunun fiyatının yükselmesi gerekir. Bunun fiyatı arz talep koşullarına göre yükselmese bile ithal edeceğine göre devalüasyon kadar yükselmesi gerekir. E yükselmiyor. Demek ki bir ölçüm hatası yapıyorsun. Ya yani TÜİK'i de suçlamak istemiyorum. Belki de bunlar masumane yapılıyor. Yani bütün ekonometriyle uğraşanlar bilir. Hani illaki şeytani ya da kötü niyetli olman gerekmez. Yani modeli yanlış kurmuşsundur. Ama şöyle bir sorun var. Kimseyi TÜİK'in iyi niyetine inandıramazsın. Sebebi de basit. Çünkü bütün zamları ona göre ayarlamış. Dolayısıyla akıl almayacak bir düşüklükte çıktı. Biz öteki kalemlerin hepsine baktık. Yani abi hizmetler hala yüzde kırk dört ya. Başka ne söyleyeyim yani. Bütün diğer kalemlerde dezenflasyon sıfırlanmış durumda. Ama yani işte piyasada pazar, bu, bu yayını cuma günü çekiyoruz. Pazartesi günü piyasada tüfenin birinin altında açıklanabileceği tevatürü yayıldı. Borsa yüzde iki prim yaptı. Yarın öbür gün aralığın da yüzde birinin altında olacağı çıkacak. Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentisi yüz yüz elli puandan yüz elli iki yüz baz puana çıkacak. Fiyatlar bir kez daha suni olarak yükselecek.
Onu soracağım ama e, Haluk Bürümcekçi bir tweet attı dün. Dedi ki TÜFE sonrası ortam çok doğduruşa geldi. Nasıl Bir önceki ayda çok kötü değilse şimdi çok iyiydi. Ana eğilim ve mevsimsellikten arındırılmış verilerde herhangi bir iyileşme yok.
Yok. Ha.
Önceki aya göre. Detaylara bakın lütfen dedi. Yani esasında Mehmet Şimşek pozitif senaryo çiziyor ama esasında durum iyi değil enflasyonda, değil mi? Yani daha kötüleşmiyor belki ama iyileşmediği de kesin.
Kesinlikle ya. <laughs> Şey, ne diyorum yani artık kanserdi, ülser oldu abi. Yani yine her gün.
İkisi arasında fark çok ama.
Evet ama kanserdi. yüzde yetmiş enflasyon kanserdir. Başa çıkamazsın yani o yüzde binlere gider. Eğer ciddi tedbirler almazsan. Neyse ki alındı. Ama yüzde yirmi beşle yaşarsın. Yaşadık. Çok uzun süre yaşadık.
Neyse.
Hatta yani
Tam benzetme doğru değil de. E bir doktor ben başardım derse başarmıştır. Haksız da değil.
yani evet hastayı yani şöyle söyleyeyim işte bizde enflasyon sorunu Kıbrıs çıkartmasının maliyetiyle OPEC'in petrol fiyatlarını yükseltmesinden itibaren başlamış bir sorundur.
Hastayı kurtardı.
yetmiş dört yetmiş beş gibi. O günlerden bu yana bakarsan Türkiye'nin tek haneli enflasyon yaşadığı dönem on yıl bulmaz. Aslında bizde düşük enflasyon istisnadır. Ve bu da tamamen siyasi sistemin ve o siyasi sisteme katlanıp bir yandan da enflasyona şikayet edenlerin sorunlarıdır. Bugün yine Brezilya örneğini veriyorum ama Güney Afrika Cumhuriyeti de böyle. Adam hiç Luna'yı şunu bunu dinlemiyor. Yani enflasyon çıktığı anda şak basıyor faiz arttırın.
Aynen.
Rusya'da bile aynı şey geçerli.
Tabii Rusya'da.
Yani Putin bile karışmıyor abi faizlere.
Savaş var.
Evet, buna rağmen karışmıyor. Halkına iş K D V'yi yükseltti geçen gün. Yani insanlar anlıyorlar. Ne yapacaksan ekonomide her şeyin bedeli var çünkü kaynaklar kıt. Bizde insanlar bunu anlamıyorlar. Asgari ücret konusunda tahminim yirmi iki nokta otuz yedi.
Çok mu ince çalıştınız?
Çok ince çalıştım. yirmi beş bulacağını zannetmiyorum.
Öyle mi? Ciddi sıkıntı. yüzde yirmi beşi bulamıyorum. Yani yirmi beşi bulsa da sıkıntı ama.
Seçim yok nasıl olsa önünde Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Seneye kaç beklersiniz? Mesela seneye enflasyon yüzde on beş, yirmi, yirmi oldu. Zam kaç olur?
yirmilere geldiğinde artık bir sene sonrasının hedefine göre yani ileriye bakarak fiyat efendim iki bin yirmi yedide ben artık Türkiye'de bir daha seçim olacak mı emin değilim.
Seçim var ama. iki bin yirmide seçim var. Karamsarak basmayın insanlara. Karamsarak basmayın.
Sebebini de söyleyeyim. Yo, insanlar benim burada oturduğum yerden koltuk tellallığı yaptığımı düşünmesinler. Atina'da Dendias diye bir gavat var. Tanıyor musun? <laughs>
<laughs> Ne kavat diyorsunuz ya?
Ne diyeyim herife ya? <laughs>
Ee?
Palikarya var.
<laughs> Ee?
Bir palikarya var Atina'da. Herif ne diyor biliyor musun? Bütün Ege adalarına füze sistemi kuracağım diyor. Senin mi lan bütün Ege adaları? Lozan Anlaşması var. Böyle bir şeyi düşünebiliyor musun? Savaş sebebi bu. Türkiye mesela Ege'de Yunan adaların, Yunanların kıta sahanlığı sınırını on iki mile ya da altı bile çıkarmasını kasus belli kabul eder. Bu da bir kasus bellidir bence. Öyle bir sebep bulunur.
Ama ama her ya iki bin kaç seçim?
Seçim yapılmaz.
yirmi üç seçiminden önce iki bin yirmi bir yılında da benzer senaryolar çizildi. Yok işte Suriye'den savaş at, bomba atacaklar, savaş çıkacak falan diye. Bu kadar da kötü.
Ama onlar o Tamamen başka bir şeydi. O A K P'ye oy kazandırmak için seçimlerde şu veya bu sebeple yapılabilecek bir şeydi.
E ta-
Bu sefer bir savaş durumu varsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimleri erteleme hakkı.
Ama niye Panorama anketinde başa baş?
Parti başa baş. Niye Erdoğan'ın oylarını yayınlamıyor? Erdoğan'ın karşısına beni koysan kazanırım şimdi.
Yok o, o kadar da değil canım.
Ya o kadar da değil tabii. Anladık o kadar olmadığını.
<laughs>
Ama yani ikinci tura bırakabilirim yarış. Bütün anket dün, dün ondan önce şey yayınlandı.
Böyle diye diye.
Yani mesela bak O R C de son zamanlarda iyice tarafsızlaşmıştı. O da A K P'yi hafif önde buluyor. Ona itirazım yok. A K P, C H P şu anda başa baş istatistikata.
Başa baş, evet, başa baş, aynen.
Ama Erdoğan'la ilgili hiçbir ankette Erdoğan'ın önde olduğunu görmedim. Şunu yapıyor A K P'ye yakın duran anket şirketleri. Üçlü yarış yapıyorlar.
Evet.
Erdoğan, Mansur Yavaş ve evet.
O zaman daha da kötü tablo da onlara bir söylemesi lazım yani.
<laughs> Evet. Ya bunları kabul etmeyin. Aslında Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nun oylarını toplamak lazım.
Aynen.
Ya da acaba Mansur Yavaş'ın görevde kalması karşılığında kendisine bağımsız aday olması mı teklif edilecek?
Ya da
Eylem. Şu hangi profilim daha iyi ya?
hepsini yaşayıp göreceğiz. Ne yazdıysa o. Diyelim ve kapatırken şunu sorayım. Faiz indirim beklentisi yükseldi. yüzle başlamıştık. yüz üzeri iki yüz. iki yüz bekliyor musunuz haftaya?
Piyasalarda bekliyorum. Ben Merkez Bankası'nın yüz ellinin üzerine çıkacağını zannetmiyorum. O bile hata olur ama neyse ki şey yapıyorlar, yani haklarını da yemeyelim. Türkiye'de makro ihtiyati kurallarla ilgili gece yarısı genelgeleri iyi okunmaz. Kredi limitlerini bir yıl daha uzattılar. Dolayısıyla kimse faiz düşüyor, ben daha ucuza kredi alacağım diye beklemesin.
Kredileri.
Onu yine engelleyecekler yani.
Peki şimdi bir dahaki ayda da enflasyon düşük gelmesi bekleniyor. iki yüz baz puanlık faiz indirimi fiyatlanmaya başlayacak. Bu yatırım tercihini etkiler mi? Yani sizin Türk lirasından vazgeçmeyin, para piyasası fonuna vazgeçmeyin. Türk lirası güçlü, döviz zayıf. Borsadan zaten umudum yok. Bu perspektifinizde bir değişiklik var mı?
Kesinlikle yok. Bu arada burada ismini vererek Özlem Derici Şengül'e teşekkür etmek isterim. Kendisi Türkiye'deki tek piyasa profesyonelleri anketini yayınlıyor ve çok büyük çaba sarf ediyor. Bu ayki anketin başlığı T L'de kalıyorum, T L'de kalıyorsun, T L'de kalıyorlar. Herkes T L'de kalıyor. Evet, dün itibariyle Aralık ayı hisse senedi strateji raporları yayınlanmaya başladı. Hani bunları anlatıyorum ki üflemediğimi görsün millet diye.
Tabii ki, tabii ki.
İsmini vermeyeyim kurumun. on iki ay sonrası için borsada hedef fiyat on üç bin beş yüz. E şimdi on bir bindeyiz. Ne ediyor bu? yüzde yirmi, yüzde yirmi iki prim yapıyor. Niye alayım ki ben? Yani faizler onu, o yüzde yirmi iki beklenen borsa priminin üzerine beş puan, yedi puan bir hisse senedi tutma riski koy. Net faiz yüzde otuzun altına düşünceye kadar ben borsaya dokunmam. Ha, onun altına düşerse alırım ondan sonra.
Ama Atilla Bey, Türk lirasının devri devam ediyor ama çok ciddi bir altına yöneliş de var.
İnsanlar çok ciddi bir altın alıyor ve altın hesapları artıyor.
O.
Burada da ise altın almak aynı zamanda biraz da dolar, döviz almak. E burada tahmin ettiğimiz kadar da Türk lirasına dönüş var mı?
Hı. Türk lirasına dönüş çok az.
Evet.
Şimdi bak, iki şeyi birbirinden ayırmak lazım. Bir, birikimlerimiz var. Bunlar bir stok. Bir de aylık tasarruflarımız var. Toplumun yüzde yirmi beşi hala tasarruf yapabiliyor. O birikimlerin dağılımı değişmiyor. yüzde altmışı T L, yüzde kırkı altın dövizinde. Öyle yani. Borsayı saymıyorum çünkü onun hesabını tutamıyoruz.
Küçük.
Tasarruflar da o şekilde akıyor. Dolayısıyla bireylerin döviz mevduatlarının arttığını görüyoruz. Ama kimse bireylerin T L mevduatlarının rakamını hesaplamıyor Türkiye'de. Ama şu olması lazımdı. Bu siyasi şoklar olmasaydı ya da Merkez Bankası birkaç ay daha dayansaydı bütün o döviz hesapları dökülecekti. Çünkü insanlar diyecekler, aa bu işin şakası yok yani bana dövizden para kazandırmayacaklar. Ben keriz değilim. Adamın da yüz seksen milyar dolar rezerv var bankada. T L'ye döneyim, para kazanayım. Bu arada daha da onun kadar enteresan bir gelişme. İki gün önce Amundi, Avrupa'nın en büyük fon yönetim şirketi. Dün de Fidelity International, Bloomberg H T'de çıktı. Türk tahvilleri tavsiye etmeye başladılar. Sene başından beri ilk kere oluyor. Swap'tan çok sağlam para giriyor.
Geçen sene kapatırken de Türkiye para akacak, o olacak, bu olacak demiştiniz. Yine aynı şeyi söylüyorsunuz.
İşte Levent Gültekin de diyor ya, <laughs> siyasi kriz var, ben ne diyeyim yani.
on dokuz Mart'ta hatırlatırım. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Haftaya güzel kapatıyoruz. Pozitif.
Konuş, konuşana değil konuşturana bak. Ben teşekkür ediyorum Semih'ciğim.
Estağfurullah. Haftaya pazartesi görüşmek umuduyla.
Bu arada ben özel bir duyuru yapmak istiyorum müsaadenle.
Evet, pardon, buyurun tabii ki.
Ben özel bir duyuru yapmak istiyorum. otuz yıllık meslektaşım ve çok yakın dostum, en sevdiğim kardeşim Güldem Atabay C H P Parti Meclisi'ne seçildi. Kendisini burada tebrik etmek istiyorum. Türkiye'yi de tebrik etmek istiyorum. Çünkü gerçekten onun gibi Kerim Rota, e, Ozan Bingöl, yani ben kendi mesleğimde tanıdıklarımı söylüyorum.
Kerim Bey. Bingöl.
Hepsi değerlidir de kaliteli, Türkiye hakkında vizyonu olan insanların siyasete girmeleri çok güzel bir şey. Bu artık yani tamamen rant için bu işin peşinden koşanları bırakalım.
Kendine başarı diyoruz. Gerçekten de rant peşinde koşmadıklarına eminiz. Çok iyi tanı-, yakından tanıyoruz. Haftaya görüşmek üzere artık. Başka bir özel duyurunuz yoksa
Pazartesi ve cuma günleri Mesele Ekonomi'deyim.
ben de pazartesi cuma buradayım. Bak siz göbeği açık geziyorsunuz yayın sürekli.
Fiyatımız o. Ah man.